Aynısı çıktı.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Yanımda kardeşim de var. Hadi başlayalım. Gel beni takip et Eylül. Takip et, takip et.
Neredesin? Burada mısın?
Hayır.
Arkamda mısın?
Evet, önündeyim, önünde.
Geliyorum. Abi durdun sen. Sarıya mı gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun?
Sarıya gidiyorum.
Ha?
Evet arkadaş. Bin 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 bin. Bin Eylül bin. Ya neden öne neden öne oturdun ya?
Abi benim... Ay! <laughs> Oraya oturdum.
Kardeşimle kayıyoruz. Yuhhi. Yollayayım mı?
Böyle. Uh dedim bunu. Abi hadi ver.
Limonata içmeye gidelim. Ya da limonata içmeye mi gidelim?
Alır. Nerede limonata içmeye?
Takip et.
Ben seni, sen beni takip et olur mu?
Hayır ya. Ha doğru, ileriye gidiyor. İleriye gidiyoruz.
Ben ileri diyorum zaten. Limonataya ulaştım abicim.
Abi
Abi sağ diyorum ben. Sağ. Sola diyorum.
beni bekle, beni bekle. Bensiz limonata mı alacaksın? Ben yavaşım. Çocuk ben.
Sen nereye gidiyorsun?
Yanına geliyorum işte daha.
Ay gelsene ya. Bu benim aynısı çıkmış ya burada.
Ama rengi farklı.
Evet yenge aynı.
Bekle bekle, önünde değilim. Beni bekle, beni bekle.
Bekliyorum limonata almak için seni.
Kafamı çarptım kayıyorum.
<laughs> Kafanı çarpıyor abi ya. Hadi gel abicim.
Almadın ki limonata.
Anlamıyorum ya. Aldım abicim. Abi sen alabildin mi? Yedim abi, ben içtim biraz limonata. Ne yapalım abicim? Sen nereye gidiyorsun abi?
Limonatayı eline al, içelim hadi. Aa, çok tatlı.
Sen bir yere gidiyorsun abi.
Ben buraya çıkıyorum.
Ha oraya gidiyorsun abi, çıkıyorsun merdivenden biraz.
Önüme geçemeyeceksin bu sefer. Ah!
Geçtim.
Atladım, sen de aşağı atla.
Ay dedim ya. Abi tekrar limonata alsan ya.
Bu kadar yeter, hadi gidelim.
Neredesin? Seni takip ediyorum ya.
Mavi kaydırağa gidiyorum, önünde gördün değil mi?
Ben de geliyorum mavi kaydıra.
Birlikte gidelim mi abi dostum? Dostum sen limonata mı aldın?
Ben abi de.
Abi sen limonata mı aldın?
Evet. Ben buraya çıkıyorum. Aa.
Oley! Çıkamıyorum. Ben çıktım buraya abicim.
Atlayacağım ben.
Oley! Neyse.
Aşağı atladım gitti.
Ay!
Neredesin? He.
Buradayım, öndeyim sen görmüyor musun ya?
Çocuk üstümüzden atladı ya.
Çocuk üstü sana.
Ben de çocuğu döveceğim az sonra.
Ay, nasıl döveceksin abi, ben dövem seni. Aa dostum ya. Abi ya. Hep de sen beni kaçırıyorsun. Ben de diyorum.
Bekle bekle.
Bekliyorum daha görmüyor musun? Geldin abi. Arkamdasın. Hangisine çıkıyorum ben?
Beni bekle. Çok ileriye gitme, çok ileri gitme. Orada iki tane yol olduğunda beni bekle. İki tane yol var mı?
Var.
Beni bekle orada. İki yol olduğunda bekle beni. Ben geleceğim.
Geliyorum abi.
Bekle bekle.
Bekliyorum burada merdivende.
Oradan çıkacaktık ama. Adam yatmış ya demirlere.
Buradan gidiyoruz abi.
Adam demire yatmış.
Abi ben gidiyorum.
Dikkat etmiyor ya. Adam demire yatmış, demire.
Abi gelsene hadi ya.
Geldim. Buna bineceğiz.
Maviye mi?
Evet.
Adam yaptı ya. Ha.
Bin kız, bin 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 bin.
Ben bildim ya. Sen de öyle bildin abi ya.
Ben de bin. Az önce de sen öne bindin. Bağırmayalım.
Abi havuza gidelim be.
Gidiyoruz zaten havuza.
Abi gitmiyoruz bak.
Nereye gidiyor ya? Oyun kastı. Ben de oyun kastı.
Oley. Abi. Abi sen orada niye oturuyorsun ya?
Al.
Ben ben
Sen, ben Eylül'ün altında oturuyormuşum.
<laughs>
Oh yeah, çılgın yeah.
Oh yes, bak dur gel.
Ben biraz limonata içiyorum.
Neredesin?
Limonata içelim hadi şurada.
Ben de limonata içiyorum ya. Abi beni takip edemezsin ki. Beni takip edemezsin ki.
Ederim.
Edemezsin. Oh, orada bir şey.
Eylül gel gel. Bey, Beyza var. Bu ne diyor ya? Bunlar ne diyor?
Abi sen neredesin?
Gidin ya şuradan.
Sen neredesin abi?
Önümden çekilin. Neredesin ya?
Ben buradayım.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Bekle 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 bekle.
Bekliyorum, duymuyor musun sen beni? Hah, geldin abi. Abi geldin.
Arkandayım. İki tane yol olduğunda beni bekle.
Abi iki tane yol var.
Bekle beni, bekle. İlerleme hiç.
Ay abi geride kalmışsın. Görüyorum seni.
Ben neden hızlı değilim bilmiyorum.
Abi bu taraftan gidiyorsun.
Takip et.
Sen beni asıl sen niye hızlı olmuyorsun ha?
Bilmiyorum, oyunda benim hızım yok.
<laughs>
Bu sefer sırayla buna binelim tekrardan hadi. Bin bin.
Abi öne oturdum ben.
Ya neden sen benim önüme oturdun?
Ben de öne oturmuştum.
Hadi atlayalım. Hadi atlayalım. Şuraya bas.
Hemen alacağım. Oley!
Oley. Ben de atladım ya.
Sen niye atlamadın ya?
Atladım.
Aa! Azıcık yedim.
Aa! Çıktım ya.
Ben çıktım ya.
Beni bekle.
Ben limonata içiyorum birazcık abi.
Suyun içinde limonata içmeyin. Beni bekle, beni bekle, beni bekle.
Gel ya. Yürüyeceğim daha görmüyorsun. Yorulur mu yoksa?
Bay bay, ben gidiyorum.
Abi gitme.
Şaka yapıyorum kızım ya.
Bekliyorum seni ya.
Bekle, bekle, bekle. Arkandayım ben.
Gel abicik. Abicik. Sen niye gelmiyorsun ya?
Geliyorum, arkandayım, bekle daha.
Bekliyorum çocuk ya.
Bu da bayağı ileri gidiyormuş ha.
Ya ben ileri giderim, sen görmezsin beni ya.
İki yol var mı orada? Bekle o zaman orada.
Geldim iki yol.
Dümdüz ilerle.
Ee, başardın. Dümdüz ilerliyorum.
Beni orada bekle, tamam mı çıktığında?
Çıkıyorum ben bu tarafa.
Bekle beni oraya çıktığında, tamam mı?
Limonata içiyorsun abi. Abi. Abiciğim seni takip ediyorum çabuk.
Hayır, hayır. Tek dümdüz ilerle. Ben buradayım ya.
<laughs> Dersene abi ya, ne yapıyorsun?
He, sen şuradakini başka biri mi sandın? Ben sandın değil mi oradakini?
Seni sandım.
Ay çocuğun yüzü mavi ya.
La sen niye gelmiyorsun? Çok yok abi.
Eylül, geliyorum, arkandayım ha.
Abi.
Bekle, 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 bekle.
Peşine binelim mi?
Bekle derim. Bekle.
Yoksa basarım.
Bekle, küserim.
Geldim.
Bek. Bin, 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 bin. Ya Eylül.
<laughs> Ben öyle bildim. Yalancıdan konuştu.
Ben atlıyorum, bay bay.
Abi ya.
Tek başına bindi.
Ay.
Eylül beni bekle, beni bekle orada, beni bekle.
E geliyorum da, buradayım da, görmüyor musun? Merdivenlerde.
Acaba oradan çıkabilir miyim ya?
<coughs>
Eylül beni bekliyor musun, beklemiyor musun?
Ah, önünden geçtim.
Hayır, o ben değilim, ben aşağıdayım.
İki yol gördüm. Geldin abi.
Hayır, o ben değilim.
Ha, o da sen değilsin.
Hayır, oradan çıkma, beni bekle orada, beni bekle. Bekle beni, bekle.
Bekliyorum, neredesin?
Geliyor. Hayır, oradaki ben değilim, o ben değilim.
<laughs>
Arkadayım, arkada, arkada. Geldim ben, geldim.
Geliyorum ben.
Elimde limonata olan benim.
Geliyorum.
Beni kafana alır mısın Eylül?
Abicim. Abi ya, kapımı almak istiyorsan beni yumruk at.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle.
Hayır. Abi mavi olana diyorum ben.
Beni, beni bekle, beni bekle.
Bekliyorum mavi olanı seni.
Oyun kastı. Bekle dedim, bekle, bekle.
Seni mavi olanda bekliyorum.
Sakın binme yoksa küserim.
Ay.
Bindin mi?
Bilmedim ki. Neredesin sen?
Ben, ben geliyorum, yaklaştım, yakındayım. Hayır binme, binme, binme. Ay kız çıplak ya.
Kız çıplak çıplak gidiyor ya buraya.
Yanında gördün mü? Ay. Hayır binme, binme. Binme. Gitsin o kız.
Neyse.
Binme.
Ay ben asla düşecektim abi ya.
Kızım niye gitmedin? İyi beni öptü ya.
Gitmez bu çocuk. Çıplak çocuk.
Çıplak. Bin Eylül, bin bin.
Abi bir.
Ya yine öne bindirdi.
<laughs>
Beni atl- atlayalım mı?
Ah yalım.
Hayır şimdi değil ama. Atlama atlama.
Ay atladı.
Ben de atladım.
Abi neredesin sen?
Ben...
Ay aşağı bindim ya.
Bekle beni.
Geliyorum. Geliyorum.
Kırmızının orada bekle, kırmızıda.
Tamam bekliyorum.
Kırmızı olan da beni bekle.
Buraya.
Geldim.
Sen neredesin? Kırmızı olana mı bindin sen?
Evet, kırmızı olana bindim.
Ay çıplak kız buradamış ya.
Çıplak çıplak geziyor ya.
Çıplak çıplak geziyor. Mantı sen neredesin?
Arkandayım, beni bekle.
Beklemiyorum ya.
Küserim.
Ha. Abi bekleyeyim misin ha?
Ay çıplak kıza dokunma.
Dokuz diyorum ben. Dokuz yok çıplak. İki yol var abi.
Bekle beni.
İki yoldan nereye gideceğiz?
Şimdi kırmızıya bineceğiz, tamam mı?
Ha? Oy abi ya. Uçunda topusun görüyordu.
Eylül.
<laughs>
Bekle beni, bekle bekle.
Gidiyorum kırmızı olanı görmüyor musun? Çok çabuk.
Bekle beni kırmızı olan da. Bu sefer öne ben binebilir miyim?
Öyle sen binemezsen ben binerim. Abi ben bineceğim ya.
Kırmızı da beni bekle. Tam arkandayım.
Tam arkamdasın, ben seni görmüyorum.
Binme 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 ona.
Aa!
Binme dedim.
Aa!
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 Çık daha çık çık.
Çıktım çıktım görmüyor musun?
Bekle. Bekle orada bekle.
Abi ya. Ay çıplak kız burada abi.
Bin bin.
Abi.
Binme çık.
Abi çık.
Ya neden sen bindin ya? Git ya. Git köyüne ya.
O da ben, o da kırmızı olanı bilmek istiyor ya.
Herkes, tüm kızlar da bizi bırakmıyor. Sen de bin sen de.
Sen de bin ya.
Benim Eylül. Eylül.
Hı?
Bekle. Öp.
Bekliyorum ya.
Kız gitti ya. <laughs> Kız gitti bota binmeden.
<laughs> Abi bir.
Bin bin. Bin bin.
Bindim ya.
Ark.
Sen niye oturdun lan?
<laughs> Eylül.
Ben üç tane, ben üç tane oda oturdum. Öyle oturdum.
Arkadaşlar bugünlük burada videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Abi.
Bye.